Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yünsa Yünlü Sanayi'nin 7 yıllık temettü getirisini hesaplayacağız. Alınan temettü ödemeleri de sermaye tekrar eklenecek. Her yıl belirlenen rakamlar o dönemin 3 asgari ücretine denk gelmektedir. Videonun sonunda dolar, altın, asgari ücret fiyat karşılaştırmasına bakacağız. İsterseniz videoya başlayalım. 2017 yılında başlangıç sermayesi 4220 TL. Yunsa'nın 2017 Ocak fiyatı 2 lira 49 kuruş. Bu fiyattan 1694 lot alınabiliyor. Yünsa 2017 yılında temettü dağıtmıyor. 2018 yılına geldiğimiz zaman 4810 TL'lik bir alım yapılacak. Yunsa'nın 2018 Ocak fiyatı 4 lira 59 kuruş. Bu fiyattan 1047 lot alınabiliyor ve toplamda da 2741 lota ulaşılıyor. Yünsa 2018 yılında temettü dağıtmıyor. 2019 yılına geldiğimiz zaman 6070 TL'lik bir alım yapılacak. Yunsa'nın 2019 Ocak fiyatı 4 lira 28 kuruş. Bu fiyattan 1418 lot alınabiliyor ve toplamda da 4159 lota ulaşılıyor. Yünsa 2019 Nisan ayında hisse başına 17 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 4159 lot olduğu için toplam 707 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2019 Nisan fiyatı 4 lira 49 kuruş. Bu fiyattan 157 lot alınabiliyor ve toplamda da 4316 lota ulaşılıyor. Yunsa'nın 2019 yılı temettü verimi %4.25, temettü dağıtma oranı %21. 2020 yılına geldiğimiz zaman 6980 TL'lik bir alım yapılacak. Yunsa'nın 2020 Ocak fiyatı 10 lira 56 kuruş. Bu fiyattan 660 lot alınabiliyor ve toplamda da 4976 lota ulaşılıyor. Yünsa 2020 Nisan ayında hisse başına 0.01 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 4976 lot olduğu için toplam 49 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2020 Nisan fiyatı 10 lira 37 kuruş. Bu fiyattan 4 lot alınabiliyor ve toplamda da 4980 lota ulaşılıyor. 2020 temettü verimi %0.22, temettü dağıtma oranı ise %0.12. 2021 yılına geldiğimiz zaman 8480 TL'lik bir alım yapılacak. Yunsa'nın 2021 Ocak fiyatı 15 lira. Bu fiyattan 564 lot alınabiliyor ve toplamda da 5544 lota ulaşılıyor. Yünsa 2021 Nisan ayında hisse başına 69 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 5544 lot olduğu için toplam 3825 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2021 Nisan fiyatı 15 lira. Bu fiyattan 254 lot alınabiliyor ve toplamda da 5798 lota ulaşılıyor. Yunsa'nın 2021 temettü verimi %5.24, temettü dağıtma oranı %240.
2022 yılında 12.770 TL'lik bir alım yapılacak. Yunsa'nın 2022 Ocak fiyatı 13 lira 32 kuruş. Bu fiyattan 958 lot alınabiliyor ve 6756 lota ulaşılıyor. Yünsa 2022 Nisan ayında hisse başına 75 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 6756 lot olduğu için toplam 5067 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2022 Nisan fiyatı 21 lira 26 kuruş. Bu fiyattan 238 lot alınabiliyor. Yunsa'nın 2022 temettü verimi %3.72, temettü dağıtma oranı %93. 2023 yılında 25.530 TL'lik bir alım yapılacak. Yunsa'nın 2023 Ocak fiyatı 87 lira 40 kuruş. Bu fiyattan 292 lot alınabiliyor ve 7286 lota ulaşılıyor. Yünsa 2023 Mayıs ayında hisse başına 4 lira 60 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde de 7286 lot olduğu için toplam 33.515 TL'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. 2023 Nisan fiyatı 81 lira 40 kuruş. Bu fiyattan 411 lot alınabiliyor ve 7697 lota ulaşılıyor. Yünsa 2023 Ağustos ayında %105.76'lık bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Yunsa'nın 2023 yılı temettü verimi %5.93, temettü dağıtma oranı %40. Burada da sermaye ile alınan lotlara, temettü ile alınan lotlara, toplam alınan temettü ödemesi ve toplam ulaşılan lota bakacağız. Sermaye ile 6633 lot alınabilmiş, temettü ile 1064 lot alınabilmiş, toplam alınan temettü ödemesi 43.163 TL, toplam ulaşılan lot 15.837. 2017 yılı Ocak ayından 2023 Ocak ayına kadar toplam 68.860 TL'lik bir alım yapıldı. Bu 7 yılda hisse senedi yerine aynı tarihlerde altın alınsaydı toplam 171 gramlık altın alınabiliyormuş. 171 gramlık altının fiyat karşılığı 346.909 TL. Dolara baktığımız zaman da bu 7 yılda hisse senedi yerine dolar alınsaydı toplam 8.156 dolar alınabiliyormuş. Fiyat karşılığına baktığımız zaman da 252.836 TL. Yunsa'ya baktığımız zaman da 7 yılda 5 kere temettü dağıttı. Dağıtılan temettüler sermayeye tekrar eklenerek alımlar yapıldı. 2023 Ağustos ayında %105.76'lık bedelsiz bölünme ile toplam 15.837 lota ulaşıldı. 15.837 lotun fiyat karşılığı 1.243.204 TL. 7 yıl boyunca yapılan alımların kaç asgari ücrete denk geldiğini sizlere göstermek istedim. 2017 yılından 2023 yılına kadar toplam 68.860 TL'lik bir alım yapıldı. Bu 7 yıldaki alımlar toplam 21 asgari ücrete denk gelmektedir. 7 yılda 21 asgari ücretlik bir alım yapıldı. 2024 yılında asgari ücret 17.002 TL. 7 yıl boyunca hisse senedi yerine altın alınsaydı 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 20 asgari ücrete denk gelmektedir. Dolara baktığımızda da bu 7 yılda hisse senedi yerine dolar alınsaydı 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 14 asgari ücrete denk gelmektedir. Yünsa'ya baktığımız zaman da 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 73 asgari ücrete denk gelmektedir. Sizce Yünsa'nın temettü verimi nasıl? Ben burada sadece son 7 yıl dikkat alarak bir çalışma hazırladım. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı paylaşılmıştır. Bir sonraki videoda hangi şirketin temettü verimini veya fiyat performansını görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Siz de bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup beğen butonuna basmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.